Evet, devam edelim. Buyurun arkadaşlar.
Evet, arka tarafa doğru biraz gidiyoruz arkadaşlar.
Geriye doğru gidiyoruz. Biraz genişten alalım, buyurun.
Teşekkürler arkadaşlar. Buradayız efendim. Buradayız. Evet, teşekkür ediyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Siyasi ve ekonomik istikrarla beraber hemen her alanda tarihi kazanımlar elde ettik. Türkiye gibi kıymetli bir cevheri adeta nakış misali titizlikle işleyerek asırlık başarı hikayelerine milletçe imza attık. 23 yıl önce 36 milyar dolar olan yıllık ihracatımız, gelişmiş sanayi altyapımız, esnek üretim kabiliyetimiz ve lojistik avantajlarımızla 270 milyar dolara erişti. Milli gelirimiz 1,5 trilyon dolara, kişi başı gelirimiz 17 bin dolara yaklaştı. Şoklara karşı dirençli ve istikrarlı büyüyen ekonomimizle, sürekli güncellediğimiz programlarımız ve üretim kabiliyetlerimizle küresel tedarik zincirlerinin kalbindeyiz. Bu zincirin sürdürülebilirliğini sağlamak, kritik halkaları sürekli olarak beslemek önceliğimizdir. İnşaat, otomotiv, makine, beyaz eşya, enerji ve savunma gibi kritik sektörlerde üretimde sürekliliğin, tedarikte güvenliğin teminatı çelik sektörümüz, yüksek katma değer, nitelikli istihdam ve ihracata yaptığı katkıyla güçlü sanayi, güçlü Türkiye vizyonumuzun bel kemiği niteliğindedir. Sadece son 23 yılda yakaladığımız büyük atılımla uyumlu şekilde sektörümüz, kurulu kapasitesini büyüten, üretim hacmini artıran ve ürün kalitesini dünya standartlarının üzerine taşıyan performansıyla küresel pazarlarda söz sahibi bir konuma erişti. Çelik üretiminde bu yıl Avrupa'da birinci, dünyada 7. büyük üreticiyiz. İhracatta yakaladığımız başarıyı bu yılda güçlü bir ivmeyle sürdürüyoruz. Sektörümüz yılın ilk 9 ayında 12,5 milyar dolarlık ihracata erişti. Ülkemizin en fazla ihracat yapan ilk 5 sektörü arasındaki yerini pekiştirdi. Elbette bizim için üretim ve ihracat rakamları kadar uzun vadeli rekabet gücümüzün anahtarı olan ürün gamının sürekli genişlemesi de hayati öneme sahip. Bugün Bugün sıcak haddelenmiş vasıflı çeliklerden soğuk işlenmiş ve galvanizli saclara, yüzeyi işlenmiş ve kaplanmış parçalara uzanan, farklı sahalarda ihtiyaç duyulan özel çelik bileşenlerini yerli ve milli imkanlarla üretebilen bir Türk çelik sanayi var. Bu ivme nitelikli insan kaynağımızın emeği, üretim gücümüz ve yerli milli atılım irademiz sayesinde daha da güçlenecek. Çelik sektörü başta olmak üzere metal sanayimizin tüm kollarının rekabetçiliğini ve verimliliğini artıracak adımları hep birlikte atmaya devam edeceğiz. Sektörümüzü doğrudan ya da dolaylı etkileyebilecek küresel trendleri ve gelişmeleri yakinen takip ediyoruz. Sürdürülebilirlik, süreklilik, dijital dönüşüm ve yeşil üretim, enerji maliyetleri, verimlilik gibi hususların çelik sektöründe uzun vadeli başarının belirleyicisi olacağını çok iyi biliyoruz. Temiz üretimin ön plana çıkmasıyla beraber sizlerin de yakından deneyimlediğiniz üzere iklim değişikliği ile mücadele politikaları tüm dünyada hız kazanıyor. İklim değişikliğinin sanayi ve teknoloji politikalarıyla bağlantısı günden güne güçleniyor. Özellikle en büyük ticaret ortağımız Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizması ile birlikte demir, çelik, çimento gibi sera gazı salınımı yoğun sektörlerde oyunun kuralları adeta yeniden yazılıyor. Hazırladığımız demir çelik sektörü düşük karbonlu yol haritamızda sektörümüzdeki mevcut tesislerin modernizasyonu, yeni kapasitelerin yenilenebilir enerjiyle entegrasyonu ve atık ısı geri kazanımı gibi çözümlerle karbonsuzlaştırılması için 2053'e kadar 31 milyar dolardan fazla yatırım ihtiyacı öngörüyoruz. Mevcut tablo yeşil dönüşüm yatırımlarının gerçekleştirilmesini sürdürülebilir, verimli ve çevreci bir üretim altyapısı kurmanın sektörümüzün geleceği için olmazsa olmaz olduğunu ortaya koyuyor. Biz bu süreci sadece bir risk alanı olarak değil, yeni bir fırsat penceresi olarak görüyor. Düzenleyici çerçevemizi ve destek mekanizmalarımızı güncelleyerek üreticimizi yeni dönemin standartlarına süratle hazırlıyoruz.
Hediyeyi takdim ediyor tüm Has Çelik ailesi adına. Bu hediyeyi kabul ettiği için Sayın Bakanımıza çok teşekkür.
Bilecik'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Bakanımıza teşriflerinden dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz.